Düşlerimi dişime ve tırnağıma katarak kan ter devrim içinde kızıma sevinçler biriktirmek, dipsiz bir okyanusa dalar gibi göğsüme sığmayan büyük bir aşkla sevgilimin gözlerine dalıp dalıp gitmek, bir denizi öper gibi kıyısından mavisine sarıla sarıla güneşle ay arasında, Med ve Cezir ortasında dalga dalga yüksele alçala dudaklarıma çarpan dudaklarını öpmek, öpmek, öpmek istiyorum. Sevgilimin saçlarına düşen kar, yağmur, gözlerinden taşan ay, yıldızlar, güneş ve mavi göğün altında kalabalık bir sokak. Issız bir dağ başında çıldırmış bir okyanus, bir orman el ele tutuştuğumuz bir halay ortasında. Şehrin meydanlarında gülüşü yüzünden taşan bir çocuk ağzı gibi içime sığmayan sevinç ve sevgilimin beni saran kollarında, yüreğimde salına salına dolanan bir aşk tadında, hiçbir şeyi umursamadan, hiçbir şeye aldırmadan, ağız dolusu haykıra haykıra gülmek, gülmek, gülmek istiyorum. Acılarda sevdaların da dili vardır ve o dil insanlığın ortak dilidir.